Selam, ben Ömer. Bugün sizlerle beraber Minecraft Pocket Edition en son e, sürümünü bir nokta on altı nokta sıfır nokta altmış bilmem neler beta her şeyi barındıran sürümünü nasıl hızlı ve güvenli bir şekilde indireceğinizi göstereceğim. Hemen kanala abone olabilir ve videoya like atabilirsiniz. Bunu beni sevindirmiş ve mutlu etmek için yapabilirsiniz. Ee, kuruluma geçmeden önce arkadaşlar bir, söyle, bir şey söylemek istiyorum. Bu kanalda yeni açtım biliyorsunuz, iki üç üç gün olmaz ama iki üç gün yani iki gün falan önce video atmıştım. Neyse. Ee, e, bundan üç dört yani iki üç gün sonra e, ana ana kanalım açılacak. Ban yemişti. Açılacak arkadaşlar. X B R o kanalı aşağı bırakacağım. O kanala abone olmayı unutmayın. yüz kırk iki abonesi var o kanalında. Abone olursanız çok güzel olur. Ben o kanalda devam etmeyi düşünüyorum. O kanala devam edeceğim büyük ihtimalle. Neyse. Hadi şimdi kuruluma geçelim. Öncelikle arkadaşlar Google Chrome'a girelim ve şuraya Android Oyun Club'ını indireceğiz bu arada. M C P Android Oyun Club. P doğru yazmamışım, neyse. Şuna bir arşivlerini gireceğiz arkadaşlar. Yani sürümlere girmeyeceğiz ve en üstteki arkadaşlar en güncel en son sürümdür. Ben bu sürümü oynuyorum mesela. Oyuna devam diyeceksiniz. Bir dakika, tamam. İndirme linki var. Bu indirme linki çalışmazsa şu yedek linke tıklayın. Oyuna indiri tıkladıktan sonra bir kere çıkın ve bekleyin. Siz yedek linke girmediyseniz böyle bir şey gelmeyecek veya bir şey gelecek. İşte orada indir basabilirsiniz. Burada ben tekrar indirmek istiyorsanız yazır. Ben indirdiğim için tekrar indirmek istiyorsanız yazır. Başka bir bildirim gelecek. Şimdi ben bunu iptal diyorum ve indirdiğim klasöre geliyorum. Ve gördüğünüz gibi ben bunu indirmiştim. bir on altı nokta sıfır nokta altmış. Buna tıklayıp arkadaşlar buradan indireceksiniz ve ana ekranınıza gelecektir. Çıkayım şimdi hepsinden. Ve gördüğünüz gibi Minecraft Pocket Edition arkadaşlar. Ve kanala abone olup güzel bir şekilde like atarsınız. Hem beni sevindirmiş hem de mutlu etmiş olursunuz. Gerçekten çok mutlu olurum. Ve aşağıda kanala abone olmayı unutmayın. O kanalda videolar çekmeye devam edeceğim ve sağlıcakla.